Fenerbahçe evinde Kayserispor'la berabere kalmasının ardından şampiyonluk hasreti sanırım on bir yıla çıkacak. Ancak ben buna son vereceğim. Amacım uzun süre şampiyon olamayan takımlardan bir kadro kurmak ve Fenerbahçe ile hem ligi hem de Avrupa'yı kazanmak olacak. Videoya geçmeden önce sizin desteğiniz benim en büyük motive kaynağım. Bu yüzden videoları beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet, öncelikle kalecilerden başlıyoruz. Çarkımızı döndürelim. Bakalım hangi takımdan seçeceğiz kalecilerimizi. Evet, ilk kalecimizi Roma'dan seçeceğiz. Evet, iki kaleci adayımız var. Birisi Ryan, birisi de Svilar. Ryan'ı alalım, onu yedeğe yazabiliriz. Evet, Ryan'ı yazdık. Diğer kalecimiz için çarkımızı tekrar döndürüyoruz. Umarım daha iyi bir kaleci olur ve ilk on bire yazarız. Güzel. Arsenal geldi. Arsenal'da da Raya ve Neto var. Raya bizim as kalecimiz oluyor. Sağ beklerle devam ediyoruz. Çarkımızı tekrar döndürdük. Sağ bek mevkisi için bu sefer de Manchester United çıktı. Adaylarımız Dalot ve Mazraoui. Burada direkt Dalot'u alalım. Ya ilk on bire koyarız ya da yedeğe koyarız. Çarkımızı tekrardan döndürdük. Devam ediyoruz. Bakalım sıradaki takımımız bu kez de Borussia Dortmund oldu. Evet, Dortmund'dan da bir tek Ryerson var. O da bizim yedek sağ bekimiz oldu. Çarkımız sol bek için dönüyor. Dönüyor, dönüyor. Ve Chelsea geldi. Cucurella ve Chilwell var. Cucurella'yı direkt aldık. Hatta ilk on bire bile belki yazabiliriz. Diğer sol bekimiz için tekrar döndürüyoruz çarkımızı. Bu sefer de Lazio geldi. Lazio'da da Marusic ve Pellegrini var. Marusic'i de aldık. Yedeğe yazdık. Cucurella'nın yedeği oldu. Stoperlerle devam ediyoruz. Çarkımızı tekrar döndürdük. Bakalım stoper mevkisini hangi takımdan seçeceğiz? Seçmeye başlayacağız. Chelsea geldi. Evet, Chelsea'de en güçlü adayımız Disasi oldu. Muhtemelen yedeğe yazacağız. Stoper için bir daha döndürüyoruz çarkımızı. Daha güçlü bir takım gelsin. Ve bakıyoruz, Dortmund geldi bu sefer de. Güzel, Dortmund'dan direkt Schlotterbeck'i yazalım. Schlotterbeck'ten sonra çarkımızı tekrar çeviriyoruz. Stoper adayım, son stoper adayımız bakalım hangi takımdan oluyor? Yine Dortmund geldi. Bu sefer de Niklas Süle'yi alalım. Evet, defans hattını neredeyse tamamladık. Merkezi defansif orta sahayla devam ediyoruz. Bakalım merkezi defansif orta sahayı hangi takımdan seçeceğiz? Ve Tottenham geldi. Tottenham'da güzel Bissouma var. Onu yedeğe çekeriz. Umarım daha iyi bir ilk on bir futbolcusu gelir. Ve merkezi defansif orta saha için son kez çeviriyoruz. İlk on bire koyabileceğimiz daha iyi bir futbolcu ver bize.
Lazio geldi. Lazio'nun takımını bilmiyorum. Umarım iyi bir futbolcu vardır. Evet, Lazio'da ne yazık ki gördüğünüz gibi defansif orta saha mevkisinde oynayan bir futbolcu yok. Bu nedenle yeniden çeviriyoruz. Çarkımız tekrar dönüyor. Lazio'dan olmadığına bir yandan da sevindim. Ve Chelsea geldi. Evet, Chelsea'de Caicedo var. Caicedo'yu direkt ilk on bire yazarız. Evet, geçtik merkez orta saha mevkisine. Yine üç tane seçeceğiz. Bakalım ilkini hangi takımdan seçiyoruz? Manchester United mı? Valencia mı? Valencia geldi. Evet, Valencia'da iyi isimler var. Pepelu'yu direkt alalım. Kaldı iki tane ikinci merkez orta sahamız için çarkımızı tekrar çeviriyoruz. Ve bu sefer de Monaco geliyor sanırım. Aynen, bu sefer de Monaco geldi. Monaco'da ne yazık ki pek de iyi bir merkez orta saha yok. Ama Kamara'yı her türlü yazmamız gerekiyor. Merkez orta saha mevkisi için son kez çeviriyoruz. Bakalım üçüncü merkez orta sahamız. Yine Monaco geliyor. Ancak Monaco'da bir tane merkez orta saha vardı. Bu nedenle tekrar çevireceğiz. Çarkımız tekrar dönüyor. Allah'tan Monaco'da başka merkez orta saha futbolcusu yoktu. Ve Marsilya geldi. Buraya da mecburen Kondogbia'yı yazacağız. Orta saha mevkisinde. Merkez orta saha için konuşuyorum. Kötü ilerliyoruz şu anda ama olsun. Geldik sağ kanat mevkisine. Evet, şöyle bakıyoruz. Atletico Bilbao geldi. Evet, Atletico Bilbao'dan direkt Inaki Williams'ı yazalım. Diğer sağ kanat oyuncumuz için çarkımız tekrar dönüyor. Bakalım sıradaki takımımız. Bu sefer de Valencia oldu. İspanya'dan devam ediyoruz. Valencia'da yine ne yazık ki iyi futbolcular yok. Mecburen Fran Perez'i aldık artık. Sol kanat için çarkımızı döndürüyoruz. İlk sol kanat futbolcumuzu bakalım hangi takımdan gelecek? Arsenal geldi. O Arsenal'da çok iyi. Martinelli, Trossard ve Sterling var. Ben direkt Martinelli'yi yazıyorum abi. Diğer sol kanat futbolcumuz için tekrar çarkımızı döndürdük. Bakalım ikincisini hangi takımdan alacağız? Dortmund mu, Chelsea mi? Chelsea geliyor İngiltere'den. Chelsea'de de Jadon Sancho ve Joao Felix var. Direkt Jadon Sancho'yu yazalım. Kaldı iki tane santraforumuz. Santraforlarımız için çarkımız dönüyor. Bakalım ilk santraforumuz Roma'dan gelecek. O Roma'da Dovbyk var. Gayet iyi oldu. Roma'nın kadrosunu bilmiyordum ama Dovbyk varmış. Direkt yazdım Dovbyk'i. Ve son futbolcumuz, ikinci santraforumuz için çarkımızı son kez döndürüyoruz. Ve bu sefer de Monaco geldi. Evet, Dovbyk zaten bize yeter. Bir de Balogun'u yedeğe yazalım. Evet, kadromuza şöyle bir baktığımızda bence şu anki Fenerbahçe'nin kadrosundan ilk on bir olarak iyi. Ama yedeklerde biraz sıkıntı var gibi görüyorum. Yok ya, ama her türlü şu anki Fenerbahçe'nin kadrosundan İyidir. Ve takımımızda şöyle incelediğimizde genel itibariyle genç ve dinamik bir kadrosu var. Evet, bu takımla da kontra atak taktiksel vizyonuyla oynayacağız. Evet, gördüğünüz gibi şu anda sezonun başındayız. Temmuz birdeyiz. Ay ay ilerleyeceğiz. Ağustos ayında maçlarımız var. O zaman daha fazla beklemeden şöyle tarihlerimizi otuz bir Ağustos tarihini alalım. Evet, Beşiktaş'la deplasmanda maçımız varmış. iki sıfır yenmişiz, güzel. Evimizde Bodrum'u da üç iki yenmişiz. Ancak deplasmanda Konyaspor'la berabere kalmışız. Puan kaybı yaşıyoruz. Adana Demirspor'u da iki bir yenmişiz. Eylül ayına baktığımızda Trabzonspor maçı var. Ayrıyeten de Avrupa Ligi maçımız var. Umarım burada da çok puan kaybedeceğimizi düşünmüyorum. Daha fazla beklemeden Eylül ayının da sonuna geçelim. Evet, sıradaki maç Alanya deplasmanı. Fenerbahçe için kolay geçeceğini düşünüyorum. Evet, iki sıfırla yendik. Sivasspor'la evimizde. Evet, üç sıfır yine rahat geçiyoruz. Sırada Çaykur Rizespor deplasmanı var. Ve iki sıfır yine çok rahat geçtik. Ve Avrupa Ligi'ndeki ilk maçımız. İlk maçımızda çok rahat geçtik. Gayet kadro şu an tıkır tıkır ilerliyor. Trabzonspor evimizde ağırlıyoruz. Bakalım Trabzonspor ne olacak? Trabzon'a iki bir kaybetmişiz. Nwakaeme maçın oyuncusu. Evet, şöyle genel baktığımızda Trabzonspor yenilgisi hiç iyi olmadı. Evet, Ekim ayında da iki Avrupa Ligi maçımız var. Önemli olan Manchester United maçı. O zaman daha fazla beklemeden Ekim ayının da sonuna geçelim. Twente deplasmanındayız. Puan kaybı yaşamadan yolumuza devam edelim. ikide iki yaptık Avrupa Ligi'nde. Süper Lig'de Eyüpspor deplasmanındayız. Rahat geçeriz diye düşünüyorum. üç iki. Sırada Antalyaspor evimizde ağırlıyoruz. iki sıfır rahat bir skorla geçiyoruz yine. Ve Manchester United evimizde ağırlıyoruz. Kazanacağımızı düşünüyorum bu arada. Ve iki sıfırla yeniyoruz. Hatay deplasmanındayız. Puan kaybetmeyiz diye düşünüyorum. bir bir berabere kaldık deplasmanlar. Konya ve Hatay deplasmanı kritik oldu. Sırada Başakşehir evimizde ağırlıyoruz. iki bir kaybettik Başakşehir'e. Şok skorlar bunlar. Evet, Ekim ayı lig açısından bizim için pek de iyi geçmedi. Beklemediğimiz bir Başakşehir mağlubiyeti var. Bir de Hatayspor'la berabere kaldık. Avrupa'da iyi ilerliyoruz ama. Kasım ayını da yine rahat bir şekilde geçeceğimizi düşünüyorum. Sürpriz skorlar olmazsa. Beklemeden sonuna geçelim. Sırada Göztepe deplasmanı var. üç bir. Rahat bir şekilde geçtik. Artık puan kaybetmememiz lazım. Kasım ayının sonuna geleceğiz. A Z Alkmaar deplasmanı var. Rahat geçeceğimizi düşünüyorum. dört bir. Sırada Kasımpaşa'yı evimizde ağırlıyoruz. dört sıfırla geçiyoruz. Ve Samsunspor deplasmanındayız. üç bir ile geçtik. Güzel.
Bir puan kaybı yaşar mıyız diye düşündüm ama geçtik. Sıkıntı yok. Slavia Prag deplasmanındayız. Şu anda da berabere kaldık. Avrupa'da namağlup devam ediyoruz bu arada. Evet, Kasım ayına da şöyle bir genişçe baktığımızda güzel. Kasım ayı güzeldi. Ligde herhangi bir puan kaybı yaşamadık. Avrupa'da da namağlup devam ediyoruz. Evet, Aralık ayına baktığımızda çok önemli maçlarımız var. Özellikle Atletico Bilbao ile oynayacağız. Ardından Galatasaray, ardından da Beşiktaş'la oynayacağız. Ee, umarım minimum düzeyde puan kaybı yaşarız. Bizim için kritik bir ay, Aralık ayı olacak. Evet, Kayserispor evimizde ağırlıyoruz. Gerçekte üç üç bitti maalesef ki. Fenerbahçe yine kritik bir noktada puan kaybı yaşadı. Oyunda ise iki bir ile geçti. Sırada Gaziantep deplasmanı var. Güzel, rahat bir şekilde devam ediyoruz şu anda. Kadromuz iyice oturdu sanırım. Atletico Bilbao evimizde ağırlıyoruz. Beraberlik ya da galibiyet bekliyorum. Ne yazık ki yenilmişiz üç bir Atletico Bilbao'ya karşı. Evet, Galatasaray'ı evimizde ağırlıyoruz. üç bir ile rahat bir şekilde geçiyoruz Galatasaray'ı. Sırada da Beşiktaş evimizde ağırlıyoruz. Güzel, Beşiktaş'ı da üç bir yenip Aralık ayını bence iyi bir şekilde atlatmaya devam ediyoruz. Evet, Aralık ayına şöyle genişçe baktığımızda Avrupa Ligi'nde ilk yenilgimizi aldık. Olsun. Maşallah diyelim, puan durumlarına, skorlara şu anda bakmayacağız. Biraz heyecanımızı koruyalım. Ligde dört maç üst üste kazandık. Devam ediyoruz yolumuza. Evet, Ocak ayında üç maçımız var. Bunlardan ikisi Avrupa Ligi. Avrupa Ligi'nde grup, gruptan ilk sekizde çıkacağımızı düşünüyorum. Daha fazla beklemeden Ocak sonuna geçelim. Lyon'u evimizde ağırlıyoruz. Puan kaybı yaşamayı düşünmüyorum. Evet, üç iki yendik. Zor bir maçtı ama yendik. Takıma güveniyorum. Sırada Gaziantepspor evimizde ağırlıyoruz. Ve bir sıfır kaybettik Gaziantep'e. Bu hiç iyi olmadı Ocak ayında. Midtjylland deplasmanındayız. iki bir ile güzel. Avrupa Ligi'nde ilk sekizden yüksek ihtimalle çıktık. Evet, şöyle en azından Avrupa Ligi'ndeki puan tablosuna bakalım. Dördüncü sırada tamamlıyoruz lig etabını. Galatasaray'da üçüncü sırada tamamlamış. Evet, Şubat ayı maç takvimine baktığımızda bir Ziraat Türkiye Kupası var Sivasspor'la. Ayrıyeten de çok da zorlanacağımız maçlar yok. Beklemeden Şubat sonuna geçelim. Evet, bu sefer Kayseri deplasmanındayız. Kayseri deplasmanında da üç iki dönüyoruz. Sırada Ziraat Türkiye Kupası'nda Sivas evimizde ağırlıyoruz. Sivas'ta üç iki ile geçtik. Alanyaspor evimizde ağırlıyoruz. İlk maçı kazanmıştık. Şimdi beş sıfır gibi ezici bir skorla geçtik. Gayet iyi. Sırada Adana deplasmanı var. iki bir kaybetmişiz Adana'ya. Göztepe evimizde ağırlıyoruz. üç bir ile geçtik. Sırada Ziraat Türkiye Kupası'nda Çaykur Rizespor maçı. iki sıfırla geçtik. Evet, şöyle Şubat ayına baktığımızda çok kritik Adana Demirspor yenilgisi var. Umarım başımıza dert olmaz. Evet, Mart ayına bakıyoruz. Ligde yine kolay maçlar var. Avrupa Ligi'nde de Dinamo Kiev'le eşleşmişiz. Başakşehir deplasmanındayız. bir sıfırla dönüyoruz. Sırada ilk maç Dinamo Kiev evinde ağırlıyor bizi. İlk maçı üç bir rahat bir şekilde geçiyoruz. Sırada Konyaspor evimizde ağırlıyoruz. dört bir ile geçiyoruz. Evet, ikinci ayak rövanş maçında da rahat bir şekilde altı iki toplam skorla Dinamo Kiev'i eledik. Sırada Bodrum deplasmanı var. Puan kaybetmememiz lazım. iki iki berabere kaldık. Artık bu keskin virajlarda oyunda bile Fenerbahçe puan kaybetmeye devam ediyor. Ligde puan durumuna bakmadık şu anda. Sürpriz olacak hepimize. Çaykur Rizespor evimizde ağırladık. iki bir ile yendik. Evet, şöyle Mart ayına baktığımızda yine şurada bir Bodrum maçı var. iki puan kaybettik. Avrupa Ligi'nde devam ediyoruz yolumuza. Evet, Nisan ayına baktığımızda Ajax'la çeyrek final maçımız var. Ajax'la eşleşmişiz. Ziraat Türkiye Kupası'nda da yine Galatasaray'la eşleşmişiz. Galatasaray'da çeyrek finale kadar çıkmayı başarmış. Frankfurt'la eşleşmişler. Güzel, şu anda Manchester United ve Tottenham. Ayrıca de Galatasaray iddialı bir şekilde devam ediyoruz. Nisan ayının ilk maçı Sivasspor deplasmanı. Deplasmandan üç puanla döndük. bir sıfır. Cucurella maçın adamı. Ve Ajax'la ilk maçımız, ilk maç. Evimizde güzel bir skorla dönelim, bir sıfır. Riskli bir skor ama kazanmayı başardık. Ardından Hatayspor evimizde ağırlıyoruz. Evimizde iki sıfır kaybettik Hatay'a. Çok riskli, çok. Geldik Ajax deplasmanına. Deplasmanda Ajax'ı toplam üç birlik skorla eledik. Çok iyi. Ve Antalyaspor deplasmanı berabere kaldık. Puan kayıpları yaşıyoruz Nisan ayında gerçekteki gibi. Ziraat Türkiye Kupası Galatasaray maçı. Galatasaray'ı üç bir ile yendik. İki ayakla oynanıyor sanırım bu maçlar. Abi biz Nisan ayında ne yaptık böyle? Avrupa'da iyi bir şekilde devam ediyoruz ancak ligde Nisan ayında iki beraberlik, bir galibiyet ve bir mağlubiyetimiz var. Puan durumunu bilmiyorum ben de şu anda bakmadım. Son aya gireceğiz. Mayıs ayındayız ve Mayıs ayında da önemli maçlarımız var. Trabzonspor Galatasaray'la iki kere oynayacağız. Rövanş maçımız var. Bakalım. Bu arada Galatasaray Frankfurt'a elenmiş. Galatasaray kazansa Galatasaray'la eşleşiyormuşuz. Ve gördüğünüz gibi yarı finale Hoffenheim, Manchester United, Frankfurt ve biz kaldık. Evet, şöyle on beş Mayıs'a doğru bir tarihlerimizi ilerletelim. Frankfurt deplasmanındayız. İlk maç güzel bir skor gelsin. iki sıfır kazandık ilk maçı. Büyük avantaj. Kayserispor deplasmanı dört bir ile dönüyoruz. İlk maçı dört sıfır kazanmışız. Rövanş maçındayız. Bu kez evimizde. Bu maçı alırız artık. Evimizde toplam beş birlik skorla Frankfurt'u eledik ve finaldeyiz. Eyüpspor'u da evimizde ağırlıyoruz.
Yine üç birlik skorla üç puan aldık. Evet, şöyle baktığımızda Mayıs ayında Avrupa Ligi'nde Manchester United'la finale çıkıyoruz. Evet, kadromuzun son hali de bu şekilde. Evet, artık otuz bir Mayıs'a kadar simüle edelim. Sırada Trabzonspor deplasmanı var. Deplasmanda üç birlik galibiyetle ayrılıyoruz. Artık puan kaybetmememiz lazım. Ve Manchester United'la final maçı. Onları bir kere yenmiştik. Bir kere daha yenebiliriz ve iki birle Avrupa Ligi kupasını alıyoruz. Sırada Galatasaray maçı var. Galatasaray'la da deplasmanda bir bir berabere kaldık. Ziraat Türkiye Kupası'nda da finalde Trabzonspor'la eşleşmişiz. Şöyle direkt Haziran ikiye son maçımıza simüle edelim ve Ziraat Türkiye Kupası da geliyor mu? Ve iki bir ile Ziraat Türkiye Kupası'nı aldık. Geriye bir tek lig kaldı. Evet, gördüğünüz gibi tüm maçlarımızı yaptık. Mayıs ayına da baktığımızda yalnızca bir beraberliğimiz var. Galatasaray deplasmanı Avrupa Ligi'nde aldık. Beklemeden Süper Lig'e bakalım. Ve ligde üç puan farkla şampiyon olmuşuz. Galatasaray bizden daha, daha az mağlubiyet sayısına sahip. Ancak çok fazla beraberlikleri var. kırk beş averaja sahibiz. Çok fazla kritik puan kayıpları yaşadık. Ancak şampiyonuz. Zaten Ziraat Türkiye Kupası'nı söylemiştik iki bir. Ve Avrupa Ligi'nde de Manchester United'ı yenerek şampiyon olmuştuk. Ayrıyeten de Süper Lig gol kralı Dovbyk olmuş. Osimhen'i bile geçmiş. Süper Lig'de asist krallığında Martinelli ikinci sırada yer alıyor. İlk beşte bizden üç isim var. Gol yenmeyen maçlarda ise Raya beşinci sırada. Avrupa Ligi gol krallığında Martinelli üçüncü sırada yer alıyor. birinci sırada Bruno Fernandes. Asist krallığında bizden kimse yok. Osimhen üçüncü sırada. Ve gol yenmeyen maçlarda yine David Raya beşinci sırada. Evet, bu sefer de genel istatistiklere bakalım. Raya elli altı maçta on dört kez kalesini gole kapatmış ve dört asisti var. Gol sayılarına baktığımızda Artem Dovbyk müthiş oynamış. elli altı maçta kırk gol on asist. Inaki Williams otuza on iki. Gabriel Martinelli yirmi dörde on bir. Pepelu on bire on dört. Ryerson beşe iki. Yani şu ilk dört futbolcu takımı bayağı sırtlamış. Evet, geldik videomuzun sonuna. Uzun süre şampiyon olamayan takımlarla kurduğumuz kadroyla Fenerbahçe ile Lig, Avrupa ve Ziraat Türkiye Kupası olmak üzere tüm kupaları kazandık. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla içeriklerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.